Ha Hüsnü, hadi yaşadın gene.
5-6 odalı küçük bir daire canım.
Cihangir'deymiş, öyle mi?
Evet, bütün Marmara'yı görüyor. Adalar filan ayak altı.
Bir akşam rakı içeriz artık.
Mobilyalar gelsin de öyle.
Mobilyaları mezatçı kardeşlere mi ısmarladın?
Hadi iş başına! El alemin katı sizi amma gıcık etti be, hadi!
Herkesin kendi katı olur mu Hamdi abi? Tabii kıskanacaklar.
Ulan tereyağı, sen de fazla kasılma katın var diye bozulurum sonra. Hadi bana bir çay getir.
Sen de mi kıskandın yoksa?
Hadi ulan! Adamın kafasını bozma kerata! Bir çakarım feleğini şaşırırsın.
Tamam Hamdi abi, tamam.
Hadi!
Çay bir! Çalışmanı seveyim canım be. Katım olduğunu biliyor musun acaba? O kat sana feda olsun.
Ne olan kukla mı oynatıyorsun zevzek?
Yo, çay isteyen var mı? Diyecektim de.
Tabii getir! Çaylar senden Hüsnü, kat almışsın, ıslatalım.
Şimdi getiriyorum. Çaylar iki oldu. Ha o iki, yani var ya o demin hani kukla mı dedin, o iki o iki işte.
Demek kat sahibi ha? Bu iyi haber. Baş başa olacağımız bir yer olamaz mı? Of! Seni Hüsnü'nün evine bir atarsam yaşadık demektir. Muhallebici köşelerinden de kurtuluruz, canım benim.
Çaylar ablacığım, çaylarımız gelmiştir. Buyurun. Çaylar benden, için bakalım hadi.
Sağ ol.
Yeni evinde mutlu günler geçirmeni dilerim.
Geçiririm herhalde.
Tabii geçirirsin.
Çayın soğumasın, sana kafa çayı yaptım.
Kafa çayı da ne?
Yani en demlisinden.
Hı?
Ha.
Hüsnü!
Ha.
Hüsnü, biraz gelir misin benimle?
Geleyim abicim.
Senin hakkını çok yiyorlar.
Yesinler, afiyet olsun.
Öyle. Dün gece düşündüm ve dedim ki, Hüsnü artık neden bir makinede çalışmasın?
Yani şeyde mi, öbürküler gibi mi?
Tabii, zekisin, çok çabuk kapıyorsun. Gel git işi seni çok yoruyor.
Ölüyorum abi be.
Yarın makinede çalışmak ister misin?
Aa, istemez olur muyum? Hemen şimdi çalışayım.
Yo, olmaz. İş ayarlayacağım. Önce ufak makinede çalışırsın.
En büyüğünde çalışayım abi be.
Daha sonra, daha sonra. Yalnız bir şey var. Bir engel.
Aa, Vehbi Bey mi? Vız gelir. Hem sen ustabaşısın. O kim oluyor ki be? Kim o?
Tabii canım, o kim oluyor? Bana senin şeyin lazım.
Ne lazımsa söyle hemen tamam.
Birkaç saatliğine evin lazım.
Ha seni gidi, anladım, bana evde makineyi öğreteceksin.
Onun için değil. Anadolu'dan bir akrabam gelecek. Onunla gizli bir şeyler konuşacağım.
İstediğin kadar konuş.
Bana evin anahtarını verirsin, işim bitince sana veririm.
Yalnız akrabana ayıp olmasın abi. İçeride sadece bir şilte var, hepsi o kadar.
Canım, şilte de bize yeter, tamam mı? Sen 7'de filan gelirsin. Şimdi anahtarı ver.
Al abicim, istediğin kadar konuş. Ha yarın makineye geçiyorum, tamam mı?
Tamam dedik ya, hadi hayırlısı olsun.
Hadi hayırlısı. Hayırlısı abi. Uyuma, usta oluyorsun usta. Düşündün mü hiç bu hususta? Bu dünyada işini bileceksin. Bak bir anahtar verdim, meydancılıktan kurtuldun. Şimdi Filiz'e ufak bir çıkış yapmanın zamanı geldi. Bakıyorum bizi es geçiyorsun güzelim, ha?
Hüsnücüm, şaşırttın lan beni!
Ben şaşırtırım lan.
<laughs>
Şöyle bir meyhanede kafaları çekmeye ne dersin ha?
Allah derim! Acayip adamsın be Hüsnü!
Acayibimdir. Hadi gir koluma da havamızı atalım bakalım.
Hadi!
Şşş, taksi! Gel lan buraya. Gir bakayım.
Bana bak, şu herif sana baktı.
Hı. Boş ver lan Hüsnücüm, içelim.
Nasıl bakar arkadaş?
Gel buraya!
Bana bak, benim yanımdaki kadına... Aa!
Hay Allah, gel otur şuraya, otur!
Aa! Aa! Aa!
Boş ver!
Bir dakika arkadaş ya!
Ay, dur, otur, otur, içelim, boş ver Hüsnücüm, boş ver!
Ulan! Ulan bir dakika bana bak! Ulan sen benim yanımdaki... Sen nasıl bakarsın lan ben? Tutsana beni ya!
Ah, gel gel, otur şuraya!
Ha.
Otur içelim, boş ver! Hadi aslan Hüsnücüm!
Ulan vuracağım fena...
Hadi şerefe, içelim, otur şerefe!
Sen... Hadi bakalım.
Harika!
Nasıl bakarsın lan?
Ay dur, gel dedim sana, otur be!
Ben var ya artık şey diyeceğim.
Ne diyeceksin?
Katım da var. Sonra Sinan Usta beni oraya koydu.
Nereye koydu? Sen de bilmece gibi konuşuyorsun Hüsnü. Şu konuşmanı bir düzeltsen.
Düzeltirim. Yani yarı makineye geçeceğim.
Oo, iyi iyi. Yalnız elini filan makineye kaptırma. Hadi iyi günler.
Diyecektim ki...
Ne diyecektin?
Öğlenki çay nasıldı?
Harikaydı, teşekkürler.
Güle güle. Allah cezanı versin salak herif be! İki kelimeyi bir araya getirip bir laf söyleyemiyorsun. Hep tutukluk yapıyorsun. Hıyara!